Vaktin doldu İlyas. Ağabeyin sözünde duramadı. Suçlu dediği adamları getiremedi. Darağacı kuruldu meydanda. İdam vakti geldi. Giydirin.
Haksızlık edersiniz. Ben yap. Bırak. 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 Bırakın. Ben öldürmedim. Öldürmedim. Bırak. Ben öldürmedim. Bırak. Haksızlık yaparsınız. Bırakın. Bırakın beni. Öldürmedim ben. Bırak. Ben öldürmedim. Bırakın.
Bırak bizi Silvio. İlyas'ın vakti daralmakta. Yoksa idam edecekler. Bırak gidelim.
Tek şartla İzabel'i bana teslim et. Onu kendi ellerimle öldüreceğim.
Isabel bize sığındı. Bize sığınanı ne teslim ederim, ne de ölüme yollarım.
O zaman üzerinize kurşun yağacak. Siz burada öleceksiniz, İlyas da İskenderiye'de.
Seninle karşılaştığımız o gün, bakışların çok tanıdık gelmişti bana. Yıllar önce izini kaybettiğim biri sandım seni. O da şimdi senin yaşlarındadır. Ama sonra güldüm tabii. Böyle bir şey imkansız. O asla senin gibi biri olamaz. Saçma.
Efendi Pietro. Oruç altınların olduğu kafileyi basmış.
Ya altınlar?
Altınları kaçırdık ama yerimizi bulabilirler.
Ha, Oruç. Altın ocağına kurduğumuz tuzaktan da kurtuldu demek.
Biz de düşmanı bu topraklara sermedikçe ölmeyiz Pietro.
Vakit tamam Hızır. Kitabın yerini söyle. Ben de kızı alıp gideyim. Yoksa derviş ölecek.
Baba! Hayır!
Derviş!
Sakın Hızır. Sakın. Kitap zalimlerin eline geçerse mazlumlar kana bulanır. Kuru canımız için onları ateşe atmaya değmez. Sakın.
Anladığım kadarıyla aranızda bir anlaşmaya vardınız. Çok üzgünüm ihtiyar. Bu sonu kendin seçtin.
Sakın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Baba! Hayır, hayır dur yapma!
Baba!